Anne kızmadın değil mi?
Buyurun.
Ah Poyraz. İyi misin?
Aslanım.
Seninle evde konuşacağız.
İyi iyi, merak etmeyin. Çok tatlı bir oğlunuz var. <laughs> Poyraz, annen baban karşında. Ne söylemek istiyorsun onlara?
Ee, beraber yaşayalım istiyorum. Yarınki doğum günümde beraber pastayı üfleyelim istiyorum. İki oda yerine bir odam olsa yeter. Çok fazla oyuncak da istemiyorum.
Poyraz'cığım biz babanla zaten anlaşabiliyor olsaydık aynı evde yaşayacaktık. Şimdi buraya geldik, sen çok güzel bir şey yaptın. Ama biz anlaşamadığımız için ayrı evlerde yaşıyoruz ve seni mutsuz etmemek için elimizden gelen her şeyi zaten yapıyoruz.
Şu an yeri mi?
Beni mutsuz etmek için yaptığınız şey bu.
Ona...
Ayrı evlerde yaşamanız beni çok mutsuz ediyor anne.
Ama herkes aynı evde yaşamıyor. Herkesin anne, anne babası aynı evde yaşamıyor. Biz de yaşamıyoruz. Şimdi burada yalan mı söyleyeyim ben çocuğa, olmayacak bir şey mi anlatayım?
Çok fazla içerikli konuşma bence.
Ee, şöyle yapalım o zaman. Şebnem Hanım, ben sizden rica edeyim biraz. Ee, Poyraz'la biraz dolaşın. Hava da güzel şöyle kapı önünde. Biz biraz e, Cem Bey ve Funda Hanım'la konuşalım, olur mu? Hadi. Şöyle buyurun isterseniz şöyle.
Sorunumuz yani benim kurallarım değil bence. Biz şimdi benim kurallarımdan bahsediyoruz. Sanki evde sürekli ben kural koyduğum için bütün bunlar yaşanmış gibi görülüyor. Ama aslında bizim olayımız hiç konuşamamak. Yani biz Cem'le çocuk olduktan sonra hiçbir konuyu oturup karar veremedik ki.
Öyle mi?
Evdeki her şeyin kararını ben verdim. Çocuğumla ilgili, evimle ilgili, koltuğumla ilgili, her şeyimle ilgili. Ve Cem istediğini yaptı. Yani o odaya o kumu döksek mi demiş olsa ve ben desem ki tamam hadi dökelim. Odaya kum dökelim.
Kesinlikle
Biz
Birlikte karar.
demez.
yani bu şu an örnek veriyorum.
Kesinlikle demez.
Tamam daha basit bir şey yapabilirim. Daha hani onu yapmayalım da şunu yapalım diyebilirim. Konuşabiliriz ama konuşmuyoruz biz hiç.
Şimdi benim bir, bir, bir saniye benim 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 anladığım <laughs> bir şey mi söylemek istiyorum?
Çok arada bir şey söylemek istiyorum.
Tamam buyurun.
Bizim problemimiz yıllardan beri, evliliğimizden beri, tamam benim de hatam var, kendisinin de hatası var. Yüzdeye vurmak istemiyorum. Zaten konuşmalarımızdan bazı şeyleri anlamış olmanız lazım. Fazla konuşan bir adam değilim. Daha doğrusu Dinletemiyorum kendimi, öyle söyleyeyim. Ha, zorbalıkla mı dinletmek zorundayım? Hayır.
Olur mu öyle şey?
Kesinlikle. Hiç öyle bir şey düşünmedim şimdiye kadar. Buyurun.
Yok.
Hep alttan alan taraf oldum. Kırılmasın diye, üzülmesin diye. Bizim hatamız konuşamamak. Problem nedir?
Hah. Hiç konuşamamak.
Halının altına atmak.
Evet. Aynen öyle.
Ben de şimdi bunu söyleyecektim. Ciddi bir iletişim bozukluğu olmuş aranızda. Poyraz'ın doğumundan sonra bence.
Ama hiç iletişim kurmadığımız için ben acaba iletişim kursak çözebilecek miyiz? Bilmiyorum.
Belki de çözeceksiniz Funda Hanım. Niye bu kadar ön yargılı yaklaşıyorsunuz eşinize karşı?
Ama bu bir oyuncak değil. Olmadı bir daha, olmadı bir daha. Yani bu çocukla bir karar verdik. Çocuğumuz az, üzülmesin, daha az yıpransın. Mutlu olsun, onun evinde de mutlu olsun, benim evimde de mutlu olsun. Hadi bakalım yine deneyelim. Bu da oyuncak mı bilmiyorum. Ben gerçekten artık hiçbir şey bilmiyorum. Hele şuraya, yani bu konuyu bu kadar döktükten sonra
Bence sizin sorununuz hakikaten birbirinizle konuşamamak olmuş. Bakın belki çok uzun bir zaman değil birilerine göre ama bunun uzunu kısası öyle bir zaman zarfı yok. Hayatınıza birilerini de sokabilirdiniz bu zaman zarfında. Anladığım kadarıyla ikinizin de hayatına hiç kimse girmemiş.
Benim hayatımda biri var. Poyraz.
Sizin? Poyraz.
öyle.
Ya. Yani ben birbirinizle konuştuğunuz vakit hakikaten birbirinizle konuşmaya, gerçekten konuşmaya ve birbirinizi gerçekten dinlemeye karar verdiğiniz vakit e, bazı sorunları çözebileceğinize inanıyorum. Bilmiyorum, bu konuda Cem Bey'i daha ılımlı görüyorum ama buyurun.
Ayşegül Hanım. Ben karımı seviyorum. Hala seviyorum. Hiçbir zaman onun yerinde bir başkası olmadı. Hiçbir zaman boşluğunu doldurmayı düşünmedim. Sonuçta çocuğumun annesi.
Ama sadece çocuğunuzun annesi olduğu için değil, bence Funda Hanım'ı seviyorsunuz. Dediğiniz gibi.
Seviyorum, evet.
Ama sevmek çözüm olmuyor işte.
Funda Hanım. Peki siz seviyor musunuz hala Cem Bey'i?
Ayşegül Hanım. Ben değişmeye hazırım. Biz insanlar değişken yapıya sahibiz. Sadece bir kalıbın içinde olmuyoruz.
Tabii ki.
Olamıyoruz.
Tabii ki.
Neden tekrar başlamayalım? Ben çok mu istiyorum tek başıma yaşamayı? O evde sadece hafta sonunu bekleyip Poyraz'ı görmeyi. Niye benim de ocağım kaynamasın? Neden? Olamaz mı? Yapamaz mıyız?
Olur mu?
Neden olmasın? Yeter ki isteyelim. Düşünsene birlikte olduğumuzu ve Poyraz'ın mutluluğunu. Onu mutlu etmemiz bizi daha çok mutlu etmez mi?
Kesinlikle.
Cem Bey özlemiş sizi. <laughs> Siz?
Ya tabii ki tartışmadığımız, her şeyin çok güzel olduğu günleri kim özlemez? Özlüyoruz tabii ki.
İşte bu.
Poyraz da özlüyor.
İşte bu. Aa, çok güzel. <laughs>
Yaparız. Bence yaparız.
Beni de ağlattınız ama. Şöyle bir sarılın. Ya ne olur hadi. Aa, vallahi çok güzel.
Her şey senle, hayaller güzel senle, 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 hep senle.
Oo. Ya yaklaşın biraz daha şöyle bence oturun. Yaklaşın eşinize.
Ya gerçekten şu an yaşadıklarıma inanamıyorum.
Demek ki olabiliyormuş.
Çok güzel. Ha, değil mi?
Tamam artık ağlama.
<laughs> Tamam.
Poyraz'ı çağırmak istiyorum ben. Tamam.
Ay beni böyle görmesin ya.
Vallahi o kadar güzel bir şey yaptınız ki. Cem Bey şöyle bir sarılın Funda Hanım'a.
Uzun zaman sonra.
<laughs> Ya alkışlamak istiyorum diye. <laughs> Hemen ben Poyraz'ı çağırıyorum.
Lütfen geldiğinde sakin ol.
Evet tamam.
Lütfen. Yeniden bir şey başlayacağımızı anlatalım. Tek bir evi olacağını, tek bir odası olacağını, sadece bir yerde oyuncakları olacağını, doğum gününü hep birlikte kutlayacağımızı, hafta sonunu birlikte geçireceğimizi, bunları konuşalım artık.
İnşallah güzel olsun her şey. Herkes hatasını düzeltsin. Herkes bir kendine çeki düzen versin.
Tamam, o zaman anlaşalım.
Anlaşalım.
Bazı kuralları ortadan kaldıracaksın. Ben de daha çok sorumluluk alacağım. Ben de tavizler vereceğim. Ama sen de vereceksin bize.
Gel bakalım Poyraz gel. <laughs>
Bir oğluma sarılalım.
Teşekkür ederim.
Beraberler mi?
Sor babana, annene sor. <laughs>
Baba.
Ay yavrum benim ya. Ay işte bu.
Kumla da oynayacağız.
<laughs> Her taraf kum da olacak. Ha?
Sizi çok seviyorum.
Artık tek başına bir odan olacak.
Art Salonuna kum dökeriz bir tane.
Kum da dökeceğiz.
Ay kum istemiyorum yalnız.
Tamam, şaka şaka. Az dökeriz. Fazla pisletmeden. Biz kendimiz toplarız. Doğru mu?
Tabii ki.
Sana bırakmayız yani.
Seni yormayız anneciğim.
Unutma bu verdiğin sözleri. Duydun mu beni?
Tamam. Topa söz veremiyoruz ama.
Yani.
Onu düşünürüz. Onu düşünelim.
Ya anne.
Tamam tamam yeter.
Yeniden aynı evdeyiz. Eskisi gibi.
İnşallah.
Aferin sana.
Evet, biraz erken bir pasta ama. <laughs> Evet, Poyraz'a. Poyraz, e, bir dilek tut.
Ama içinden.
<laughs> Üfle üfle, onları da üfle. Mutlu yıllar olsun inşallah. Annenle, babanla, sevdiklerinle, sevenlerinle. Ay çok tatlı oldu. Ay canım benim.
Ah Poyraz.
<laughs> Ay yavrum benim ya.
Doğum günü nice hep beraber senelere. Kırmadan dökmeden.
Teyze, sen de bana çok yardımcı oldun.
Koy canım.
Ah teyze ah.
Ama seni öpeceğim demiştim. Ben benim de bir öpücük alacağım var sanki. Ay güzel oğlum. Oh.
Teşekkürler.
Hmm. Oh ben teşekkür. Çok tatlısın. Oldu mu? Ha?
Oldu.
Sadece doğum günü e, için değil, bak hep bir araya geleceksiniz.
Teşekkür ederim.
Ay yavrum benim ya. Güzel bir hediye oldu değil mi doğum günü hediyesi?
En güzel hediye bu oldu.